Dicle can çekişiyor. Söze 25 Ocak 2023 tarihinde kaleme aldığım Dicle Nehri talan ediliyor başlıklı yazımı aktararak başlamak istiyorum ki bu başlık altında nice geçmişte yazılarım oldu. Sohbetler icra edip ilgili ve yetkili zevatın kurumsal kimliğiyle dikkatini çekmek istedik. Gaye üzüm yemek, bağcığı dövmek değil kabilində. Ama denir ya nafile. Neyse önce o gün ne demiştik bir hatırlayalım. Dicle Nehri talan ediliyor. Ne yazık ki birileri talan ediyor, birileri de seyrediyor. Bizim gibi kent milliyetçiliğiyle yanıp tutuşanlar da feryat figanla, avazı çıktığı kadar bağırmakla kalıyor. Lakin kahredici olan duyarsızlığın, ilgisizliğin, sahipsizliğin her meselede olduğu gibi Dicle Nehri kıyılarının işgalinde ve talanında da görüyor ve yaşıyorum. Yıllar yılı Dicle akar, Diyarbakır bakar deyip durduk. Buram buram tarih, medeniyet ve kültür kokan, her karış toprağında binlerce yıllık tarihi mabetler bulunan kadim şehir Diyarbakır. Bu kadar mı sahipsiz olabilir dedik. Dicle Nehri'nin bereketi ve yaşamın her alanında can suyu olan varlığı neden bu kenti bir Venedik ve Toledo'ya dönüştüremedik diye söylendik. Birileri duysa da cılız kaldı, birileri himmet edip uğraş verdiyse de kısır kaldı. Ama birileri hep çıkara, menfaate, ranta odaklanıp zenginliği peşkeşe kurban edip heba etti ve bugün Dicle Nehri'nin iki yakası işgal altında. Nehrin akış yoluna set oluşturuluyor, arazi ortamı yaratılmak isteniliyor. Kimi nasıl, hangi yetki ve izinle nehir yatağını değiştiriyor anlamak zor. Hele ki peş peşe açılan kafeler mi, çay bahçeleri mi, gazino ve pavyonlar mı? Korkunç bir talan ve işgal var bu bölgede. Ki görünen o ki birkaç yıl sonra gerek devletin, gerekse üniversitenin, gerekse de şahıslara ait arazilerin işgalleriyle alakalı telafisi mümkün olmayan hadiselerle yüz yüze gelinecek. Şimdilik bu kadar diyorum. Ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile Sur İlçe Belediyesi, pek tabii ki İl Valiliği, DSİ 10. Bölge Müdürlüğü ve de İl Kültür Müdürlüğü, Dicle Üniversitesi Rektörlüğü'nü de ekleyerek Dicle Nehri kıyısındaki akış yönünü değiştiren, set çeken, işgal eden, arazi ortamı oluşturan tüm faaliyetlerin önüne geçmek üzere komisyon oluşturularak müdahale edilmeli. Dicle Nehri göz göre göre elden gidiyor kıyılarıyla birlikte. Doğrusu bu uyarı üzerine çok şeyler değişti nehir kıyısında. Belli bir otokontrol sağlandı ama yeterli mi değil. Daha radikal, daha tavizsiz adımlar atılması gerektiği gibi kurumlar arası çekişmelerin de önüne geçilmesi lazım. Ben sen yetkisiyle değil, kentin ve doğal yapısının tarihsel kimliğiyle çözüm üretilmeli. Dicle can çekişiyor. Gelirsek diğer mevzuya, yazı başlığımız Söz Gazetesi'nin dünkü manşet haberinden alıntı. Dicle can çekişiyor. Ne yazık ve haindir ki tartışılmaz bir hakikati, ifadeyi yüksek sesle dile getiren bir ifade. Ki bunu yıllar yıldır haykırıyoruz. Son olarak haykıran da bir öğretim görevlimiz. Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ahmet Kılıç kent adına ses oldu.
Biz yukarıda Dicle Nehri'nin iki yakasını dile getirdik. Nasıl talan edildiğini, Kılıçsa nehrin doğal akışına ve suyun kriminal yapısından kendi öz yaşamı doğal yaşamında nasıl etkilenebileceğinden söz ederek korkunç ölümü dile getiriyor. Elazığ'ın Sivrice ilçesinden doğup Diyarbakır'dan geçerek Şattül Arap'ta Basra Körfezi'ne dökülen Dicle Nehri'ne karışan evsel atıklar, sanayi atıkları ve tarımsal atıklar insanları, hayvanları ve tarım alanlarını tehdit ediyor uyarısını yapan Kılıç dikkat çekiyor. Eğer ki önlem alınmadığı takdirde Dicle Nehri'nde birçok canlı türü yok olacak ki önümüzdeki yıllarda kuraklık açısından çok ciddi sonuçlar doğuracağını da öngörmek gerekir. Biyolojik noktada baktığınızda Dicle Nehri bölge için tam bir vaha özelliğini arz ediyor. Denir ya yaşam suyu. İşte bu yaşam suyunu zehirlemiş, vaha özelliğini yılların ihmaliyle göz göre göre katletmişiz ki katletmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz sene kuruyan sulak alanlarda yaşayamayan birçok memeli, omurgasız ve eklem bacaklı hayvan türlerinin Dicle Nehri'ne sığındığını bilmeyen yok. Dicle Nehri bahsedilen canlı türleri için de son bir şans. Kaldı ki Deve Geçidi Barajı, küçük derelerimizin, çaylarımızın, göletlerimizin yeterince su ve yağış alamadığı için de kuruduğunu biliyoruz. Peki bu alanların kurumasıyla canlılara ne oldu? Özellikle kuşlar. Kılıç bu soruya şöyle yanıt veriyor. Biz yıl boyunca 200 civarında kuş türünü Dicle Nehri ve Hevsel bahçelerinde görme şansına sahip olduk. Ancak vahim bir problem var. O da Dicle Nehri'nin kirliliğidir. Sudaki kirlilik canlıları ciddi manada etkiliyor. Bu nehir bu canlılar için son bir şans. Kılıç su kıtlığına dikkat çekerken yaşanabilecek felaketleri de dile getiriyor. Nitekim 40 çeşit balık türü nehirde yaşıyordu. Şimdi oran yarı yarıya inmiş durumda. Kılıç'ın ifadesi şöyle. Dicle barajımızdan bırakılan suyla Dicle Nehri hayat buluyor. Ancak önümüzdeki yıllarda su kıtlığı yaşayacağımız artık bellidir. Bu yüzden suyu kirletmememiz lazım. Atık su tesislerimizi buna göre yeniden revize etmemiz lazım. 40 balık türü yaşarken kirlilikten bir kısmı yok oldu. Kılıç çözüm ve yapılması gerekenleri de şöyle aktarıyor. Maalesef nehrin doğu tarafında yeni yerleşim yerlerine ait atık sular olduğu gibi nehre boşaltılıyor. Bu suların bir yerde toplanması lazım. Ya Dicle Nehri'nin doğu tarafına atık su arıtma tesisi yapılması lazım ki bu da oldukça maliyetlidir. En kolay yol bu suları toplayıp mevcut olan atık su arıtma tesisine sevk etmek. O zaman suyun kalitesi iyileştirilir. Bu kaliteyle su samurlarını, Fırat kaplumbağası gibi nadide türleri yaşatma şansına sahip olacağımız gibi 40 tür balık da yeniden hayat bulur. Yeter ki suyun kalitesini bozacak unsurları kontrol altına alalım ya da atık suları arıtmadan bırakmayalım. Sonuç itibariyle öğretim üyesi Kılıç'tan ortak dili ifade eden haykırışına kulak vermemiz lazım. Ne diyor ya da ne diyoruz? Diyoruz ki Dicle Nehri bizim, şehir bizim. Buradaki canlı türleri insanlığa emanettir. Biz çevremizi ve özellikle sularımızı temiz tutacak olursak pek çok biyolojik çeşitliliğimiz, canlı türlerimizi de koruma şansına sahip olacağız.
Ne yazık ki Dicle Nehri ile alakalı bir mevzuyu gündeme getirdiğimizde şöyle bir handikapla karşılaşıyoruz. O da kamuoyunun yeterince duyarlılık ve hassasiyet göstermemesi ki bu hal aynı zamanda kurumları da ilgili ve yetkili birimlerinde duyarlılığında keyfiyet ve zafiyeti ikmale getiriyor. Özetle yerel seçimlere gidilirken bu konuya herkesin kafa yorması lazım. El birliğiyle tüm kamu ve kuruluşlarımızın işbirliğiyle Dicle Nehri'ni kaliteli suya kavuşturabiliriz. Çünkü hepimiz şehrimizi seviyoruz. Önümüzdeki yıllar kuraklık açısından çok ciddi sonuçlar doğuracaktır. Bizim her damla suya ihtiyacımız var. Dicle Nehri'ni de temiz tutmak hepimizin görevi olmalıdır. Şu gerçeği de göz ardı etmemek lazım. Halihazırda Dicle Nehri'nin belirli güzergahlarındaki ıslah çalışmaları takdire şayandır. Hevsel ve Sur çevrelerindeki düzenlemede. Dicle Nehri sadece Seyrantepe ile Ongözlü Köprü arasındaki güzergahla sınırlı değil, Sivrice'den başlayıp Basra'ya uzandığı gerçeğiyle bakılmalı. Azıcık da siyaset. Ben değil CHP'li Eren Erdem arıza endam edecek. Partisinin Tekirdağ Belediye Başkan adayıyla alakalıdır endamı. CHP tarih yazacak başlığı altında şöyle diyor sosyal medya paylaşımında. Diyor ki 24, 25, 26 ve 27. dönem Tekirdağ Milletvekilimiz, 34, 35, 36 ve 37 dönem parti meclis üyemiz Sayın Candan Yüceer'in Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını tebrik ederim. Partimizdeki değişimin siyasetimize kazandırdığı bu yepyeni yüzler sayesinde değişim Tekirdağ'dan tüm ülkeye yayılacak, partimiz CHP tarih yazacak. Ne dersiniz? Erdem'in dediği gibi bu değişim CHP'ye tarih yazdırır mı? Neyse, yorum sizin. Günün sözü. Her şeyin prensibi sudur. Her şey sudan gelir ve tekrar suya döner. Hayırlı cumalar.